AKBA ürünleri ile ilgili düşünceleriniz nelerdir?
AKBA ürünlerini bir senedir kullanıyorum. Direkt internet sitenizden alıyorum. Mavi suyunuzu tuvalet atığıyla ilgili, tik temizleyicinizi, bot cleaner temizleyicinizi. Özellikle en memnun olduğum ürün krom temizleyici. O bir numara. Tik temizleyiciler de güzel. Her şeyinden memnunum. Gayet de güzel. Herkese de tavsiye edebilirim.
Ya biz bir abimiz sayesinde bu Tick Cleaner'la tanıştık. Ondan önce işte bayağı bir meşakkatli oluyordu bu işler. Bu Tick Cleaner sayesinde ıslak tik, kuru tik fark etmiyor bildiğim kadarıyla. Direkt yüzeye sıktığınız zaman en kılcal derinliklere kadar ulaşıp oradaki kiri çıkartıyor. Ve üzerinden fırçalamasan bile inanılmaz bir renk farkı yaratıyor. Ama bir de üzerine fırçalarsan efsane bir renk geliyor. Yani eski rengi yerine geliyor tiklerin. Çok memnunuz. Tick Cleaner olsun, Pool Cleaner olsun, Chrome Cleaner'ı özellikle test ettik. Mavi suyu şimdi aldım, onu deneyeceğiz. Onun hakkında yorum yapamayacağım ama diğer ürünler çok iyi olduğu için onun da çok iyi olduğuna eminim yani.
Öncelikle 5 yıldır yelkene geçtim. Yelkende AKBA ile tanıştık. Kullanıyoruz. Gayet başarılı, kaliteli. Kolaylıkla bilmediğim bir şeydi. Kendim uygulayabiliyorum. Tik temizliği, kromlar. Hem ürünler güzel, fiyat politikası uygun diğer markalara göre. Teşekkür ediyoruz Akba'ya.
AKBA mavi sudan geçen sene kullanmaya başladım. Çok memnun kaldım. Tuvaletlerin giderlerindeki o borulardan gelen kokuları önledi ve işimize yaradı. Daha temiz bir görünüm sağladı. Tavsiye ederim herkese.